Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Devamı geldi. Ben orada aslında yani şey olmuştu böyle. Bir şey derken kesmiştim. Ay kapatmıştım. Neden? Çünkü yanlışlıkla yaptım. Şimdi devamı geldi. Şöyle ben şunları da kırıyorum. En son madendeydik. Yani iki saattir bir, şurada bir tane lav vardı. Ondan çıkmaya çalışıyordum. Evet. Yine bir şey olduk. Ya biz en son arkadaşlar biz en son Ruby bulmuştuk görüyorsunuz. Oraya ne alakası neyse. Şimdi <laughs> ben çok iyi ya. Dur gelecek mi? Heh tamam. Altın demirle geliyordu da Minecraft'ta bu çakma olduğu için şimdi gelmez diye düşündüm. Neyse. Şimdi burada bitiyor mu? Yok, bitmiyor. Yine bulduk şundan. Arkadaşlar bir de amacımız elmas bulmak. Oo işte bir tane. Oha çok fazla var arkadaşlar. Ben bunları toplayana kadar yüz yıl olur. <laughs> Ne alakası? Şu anda on bir tane var. Ben şuraya tırmanayım da. Heh, tamamdır. Kazalım. Amacımız elmas bulmak. İlk saattir biz arıyorduk arkadaşlar. Ondan sonra ben videoyu çok uzun olur diye durdurmuştum. Dermişim yanlışlıkla doldurdum. Ya bu nasıl maden? Şuradan bir geri döneyim ben de. Şimdi geri dönerken ben şu Allah. Şimdi Allah lan. Hep şuna deniyor diyorum. Dur ya. Aa şuraya çıkacağım. Ah demir. Zor gözüküyor çünkü arkadaşlar bayağı bir karanlık. Oğla var. Şurada da var. Çok fazla karanlık da var. Çok zor açıyorum. Envanterimi açınca zaten gözüküyor. Sadece arkadaşlar resmen şuraları gözüküyor. Gözleri olan şuraları görür zaten. Ben yani çok zor görüyorum.
Su var orada. Buralarda tabii ki de birileri gelmiş çünkü böyle bir şey olması imkansız. Yani görebilen varsa şimdi buralarda <coughs> böyle bir şey olması lazım. Olması lazım. Çünkü hani siz kırdığınızda bu kırık taşı dönüşüyor. Normalde böyle. Lan o çıkış mı? Koş. Al işte çıkış sandık. Ya ben iki saattir burada mı kalacağım arkadaşlar? Elmas bulmaya çalışıyorum dedim. İki saattir burada kalıyorum. O, lan. Ha buradan. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor ya? Çıkamıyorum. Al işte. Ya buraya bu su mudur nedir ya? Aa çıkış orada. Ya çıkamıyorum. Hadi. Arkadaşlar bu ne? Ya bir tane adam çıkmıştı, ben iki saattir uğraşıyorum buna. Oraya atlayabiliyorum ben bunda. İki blok üstüne. Çok saçma bir şekilde. Aa, bu benim şeylerim vardı. Oh, sonunda ya. Havayı gördük ya. Ya şurayı bir gördük ya. Bak gördüğüme çok iyi oldum. <laughs> Selamünaleyküm. İki saattir ben kam gittim yerin altına. <laughs> Benim zaten tam. Vuracağım ben bunu arkadaşlar. Of, vuramadım lan. Ana ağaç dikmiş daha. Çıkıyorlar. Bak bunlar büyüsün. Ondan sonra sen gel kır. Şimdi bir tane deneme yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya çıktım. Hop buraya da çıktım. Buraya da çıktım. Şimdi buraya da çıkacağım. Hop. Şöyle bunları koydum. Elimdeki bütün blokları koyacağım. Ölmezsem like atıyorsunuz. Ha, ben ölürsem arkadaşlar, ben ölürsem ben sizin kanalınıza abone oluyorum. Ama ben ölmezsem siz abone oluyorsunuz. Tamam, benim çok bloğum var arkadaşlar. Neyse. Şunu da koydum. Buradan öleceğim eminim. Ama lütfen ölmeyeyim ya. Atlıyorum.
<laughs> Arkadaşlar. Bir kalp. Yes. Diyecektim. Arkadaşlar. Yarım kalp. Oha. Neyse. Arkadaşlar mecbur abone oluyorsunuz. Ben gerçekten abone olurdum ama hiç hile yok arkadaşlar. Bakın tam oradan atlarım. Canım da fullü. Ama bayağı bir yüksek arkadaşlar. Demirlerim gitti. Arkadaşlar doksan <laughs> Ya bu demirler ne arkadaşlar? Neyse arkadaşlar abone olun. Dur şimdi kamera çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle ben çevirdim. Arkadaşlar gözüküyorsam zor gözüküyorum arkadaşlar. Şöyle benim yani buraya gelmem lazım çünkü kamera buraya bakıyor. Evet arkadaşlar şu anda video bitti ve şimdi ne yapacağımızı gösteriyorum. Çeviriyorum arkadaşlar kamerayı. Evet arkadaşlar şimdi videonun sonundayız. Evet abone olduysanız Emirhan C T N bitişi. Gelelim o.